Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğim adım tüm videolarımı beğenmeyi de fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç'un setten olan yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor burada Tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.